Cana selamlar. Bugün GTA Vice City Big Mission Pack'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki de HD Edition moduyla.
Ay, cálmate porque estoy acelerada.
SWAT görevlerini yapalım bakalım. Fabrika. Ulan ben burayı yapmamış mıydım? Ben burayı yapmıştım sanki. Dur bakalım. Sıkıntı oldu herhalde. Yapacak bir şey yok. Ben burayı yapmıştım lan. Neyse, sağlık olsun. Belki bir kayıt sorunu oluştu. Bir kayıt sorunu oluştu. Bir daha yapalım. Yapacak bir şey yok. Ne olsun? Olsun. Şu araçları patlatak, onun içine spawn oluyorlar. Abi yeter ya. Yeter ha, yeter. Buradaki araçları vurmam lazım ki onlar da spawn olmasınlar ya. Şu helikopteri az oynatsan her şey çok güzel olacak, biliyor musun? Çok oynatıyorsun kanka. Bırak bırak beni, sal beni. Tamam. Güzel. Oynamıştık buraya, bir daha oynayalım. Yapacak bir şey yok. Bir daha oynayacağız. Hoppa, indirdim onu da. Çok güzel be.
Onu da indirdim. Harikayım ben. Şimdiden beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın canlar. Bolca teşekkürler. Seviliyorsunuz. Pazartesi günü akşama da açabilirsem yayın açacağım ya. Lan dallamaya bak. Ya hiçbir tanesini yememiş olamaz. İmkanı yok biliyor musun? Biraz elimizi çabuk tutalım. Yoksa dur kanka onu. Bu. Adamın cesedi önüme geldi, beni de yaktı ya. Oo buradan. İşte FPS modunun faydaları kanka. Buradan ta vurabiliyoruz, çakabiliyoruz millete. Bu arada armor pack kullanabiliriz biliyor musun? İşte bu çok güzel. Aa bak bu olmadı. Ha bak öleceğiz ya burada. Yani pisi pisine öleceğiz biliyor musun? Sıkacak mı? Yine sıkıyor. Öldü piç. Şaka. Evet sağ salim geldik. Bu sefer helikopterden araçları tarayarak vurarak M60'la popülasyonu engelledik. Çoğalmayı engelledik. Yani Suriyeli gibi takılmalarını engelledik. Şu anlık rahatız.
Şurada birileri var. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi gidelim arkadaşı alalım. Asıl bomba burada zaten. Yapacak bir şey yok kanka, gelmen lazım benim. Boşuna mermi yakıyorum, gel. Abicim kimseyi arkada bıraktım yok. Biraz arkadaş hızlı olursa sorun çözülecek zaten. Gel. Ah. Gel gel gel. Oo, orada zırh vardı, keşke alsaydın onu. Gel gel gel. Oğlum bak kendini öldüreceğim, beni de öldüreceksin. Ha siz wounded. Ya ben ya ben. Beni düşünen yok anası. Gel. Allah kahretsin. Abi buradan nasıl gitmiyor oraya ya? Bak. Hayırdır ya? Kim vuruyor ya? Abi inanamıyorum. O kadar bu gördüğüm halde sıkıyorum. Ya sıkıca başlayacağım şimdi. Ben burada kendi canımın derdindeyim. Abi hile kullanacağız. Lan çek şunu. Bu ne lan, dibime gir lan. Şerefsiz. Yazıklar olsun lan, ben senin canını kurtarmaya çalışıyorum burada. Abi helikopterin yakıtı azalıyor. Mecbur hile gibi. Arkadaş. Abi helikopterin yakıtı azalıyor. Ona lan yanıyor. Ulan beni mi dövüyor bu? Hı. Lan bana vuruyorsun zannettim salak.
Abi mermim bitti. Evet, anca geçtik. Hileyle hurdayla. Yapacak bir şey yok. Gerizekalının tipine vuracağım ya. Az önce orada eğilmiş bile girmiş ya, sanki bana aleti veriyormuş gibi. <laughs> Allah'ım ya. Nankör şerefsize bak ya. Ne yapacağız yine, polis görevlerinden devam herhalde. Oo, Little Havana Police Station'a Miami Vice görevi. Bakarız.
Oh yeah, my driver left.
Evet, Little Havana Polis İstasyonu burası arkadaşlar. Karşı adadaki bu polis istasyonu diyor. Burada Miami Vice görevi varmış. O ne demek oluyor lan? Bak yapalım bakalım. Polis çita. Oo, çita. İşte polis çita. Bana bununla gel. Aa, bir de var. Bu kim lan bu dallama? Neyse bin bak.
Sorry, yeah, officer, I didn't do it. It wasn't me.
Ne yapıyoruz? Receiver.
I want to see you try again, man.
Oo, kendi kendine hareket ediyor. C'ye basınca bana geçiyor da. Sinyal. Ha, sinyalle bulacağız. Sinyal yüksek. Şuydu. Geçen araç. Bu mu? Bu değil mi? Abi getting stronger diyor. Bu araç mı lan? Hayır abi. Abi dur, olduğun yerde dur. Oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Abi bu nasıl bir görev, gözünü seveyim ya. Senin gibi görevim ben ya. Kırmızı ezi. Alan geri zekalı, böyle görev mi olur?
Abi nasıl görev ya?
Look at this guy.
Buna bırak ya, bu salağı bırak. Ben vurayım bari. Bu bulsun ya. Ben bulamıyorum abi.
Away, idiota!
Başlarım böyle işe ya.
I don't want trouble here.
Göreve bak ya. Ha der ki şurada bir hareketlilik var. Bana devret. Bana devret. Ta karşı adada mı yani? Ta orada ebesinin nikahında yani. Yani burada görevi vermiyorsun, karşıdan veriyorsun. Saçmalık, başka bir şey değil. Tamam o kaçtı kanka, onu geç kanka. O geçti kanka. O geçti, o geçti, o geçti gitti.
Ay no, ¿qué le pasa a este idiota?
Oğlum bir tane bulamıyoruz ya. Başlayacağım sinyalciliğe ya. Nasıl görev bu ya? Abi getting stronger değil. Nerede? Sal şuna. Bu buz. Başlayacağım böyle işe ya. Ya bunlar da ayrı bir dert ya.
You know how much this is going to cost?
Getting stronger değil abi. Getting stronger değil ya. Getting stronger değil abicim ya. Abi görevin kontekstini hala anlayamadım ben. Vur abi, bunları vuracaksın.
Oh, shit!
Ben böyle oyunun
Yo, my man, you blocking up the street.
nasıl bir görev bu ya? Ya bu nasıl bir görev arkadaş? Dur benzin bitiyor abi. Bir dakika, benzin bitiyor. Ben bir benzin almaya gidiyorum. Karşı adadaymış ha. Bunu gördük. Sonunda bu çıktı ya. Sonunda ya. Bir zahmet oldu ya. Ananın senin. Vallahi zahmet oldu ya. Ya benzin bitiyor, buyur.
I know.
Oyun resmen dalga geçiyor bizimle. Ya bir dur lan.
Ay, mi carro!
Şu an gidemeyiz abi ona. Ya böyle görev yok. Böyle bir görev yok bir kere yani. Böyle bir görev yok. Böyle saçma sapan bir görev yok. Abi burada benzin vardı bak, kaçakçı. Abi sen istediğin kadar yap. Ben dinlemiyorum bunu. Ya bu ne şimdi, benzin bitecek, yolda kalacağız ya.
¿Me oyes?
Ne? Fulle abi, fulle ya. Fulle ya, lanet olsun ya. Bak sinyali alıyorsun. Ya sinyali alıyorsan bulursun. Abi nerede ya? Bu nasıl görev abi hiç? Yardımcı olmuyor ya.
You got ID? Step forward!
Seni... Abi ne sinyalmiş be. Ne sinyalmiş be arkadaş ya. Abi bu görevden hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Bu nasıl yapılıyor bilmiyorum. Hiç anlamadım yani. Hiç anlayabileceğim bir bölüm değil abi. Abi getting closer değil. Yaklaştırıyorsun. Ha. Burada azalıyor. Sinir ya. Hakikaten sinir bölümü. Git şuna ya. Git şunu. Ne boktur şunu, git buraya. Ya ne sinyalmiş arkadaş. Ne saçma sapan görevler ya. Ananın. Ha işte bu. Ver kontrolü bana. Evet, tekrar peşlerindeyiz. Sinyal şurada gösteriyor. Şu araç mı? Geçeyiz. Çekilin önümüzden. Çekilin.
Tamam gitti o. Gitti gitti gitti. Bu kadar. Sinyal bu taraflardan alamıyoruz. Ne taraflardan alıyoruz? Bu taraflardan da zayıf. Aha yükseldi, bayağı yükseldi. Şu araç mı? Az önce sinyal yükselmişti. Senin yaptığın var ya. Bu taraftan mı? Ya lavuk. Sinyal yükseliyor. Anlamıyorsun ki. Giden polis aracı mı diyeceğim? Hayır. Hangisi? Bana ver. Kontrol. Yakaladık. Criminals Escape. Geri zekalı. Vuracağım şimdi sana. Mal. Yapıştıracağım, bayıltacağım bunu şimdi ha. Şu. Ver bana. Ya. Ha. Ha yakaladık lan. Bas lan bas bas. Ya çek git süreceğin arabanı senin tamam var ya. İt oğlu. Süreceğin arabanı. Mal herif ya. Bir arabayı sürmeyi bilmiyorsun ya. Hiçbir iş yapamıyorsun lan. Ne vasıfsız adamsın. Kim verdi bunu ya yanıma? Bırak sal. Bu kadar.
Distance. Abi bak karar ver. Yok bu taraf. Burada. Ya Allah. Ha. Sal gitsin. Tamam tertemiz. O gösteriyor zaten bu. Görevi çözdük az çok. Bana ver kontrolü. Adam Ferrari'nin üstüne çıkmış ya. Artık daha ne diyeyim ki? Ver bana kontrolü. Sana kalırsa sıçacağız burada. Yani sana kalırsa var ya. Senin ecdadın yavaş yavaş kullanıyor. Tin tin gidiyor. Tin tin gidiyor. Tin tin. Bu mu? Tin tin gidiyor. Tin tin. Bak. Tin tin gidiyor. Tin tin tin. Aa şu vur lan. Hadi biraz sen vur hadi. Bakın nasıl beceriyorsun. Vur lan. Aynı hizadasın ve vuramıyorsun. Getirmiş de yanıma bir tane çayla. İzle izle aslan parçası. Bak nasıl sıkılıyor öğren. Heh. Bu işler nasıl yapılıyor öğren aslan parçası. Karşı adada mı? Nerede bu ya?
I'll give you an
Ulan istese şehrin bizi en ücra köşelerinde, en karanlık köşelerinde bulabilecek polis böyle suçluları sinyal yoluyla buluyor.
I'm gonna get
Dur, hayır. Kontrolü bana bak. Ben süreyim. Düzlüğe geçtiğimiz vakit ben de kontrol. Oğlum driftin sırası değil lan. Lan dur. Hoppa. Evet, Miami Vice görevlerini bitirdik. Daha yapmanın alemi de yok. Hemen gidip kaydedelim. Bırak sal bana. Daha yapmanın alemi yok. Bitirmişsek bitirmişizdir anası. Porsche polis aracı da güzel olmuş ha. Biraz ön plana alsana. Heh. Porsche kullanıyoruz. Daha ne olsun be it. <laughs> Porsche polis aracı it. Şimdi geldik buraya.
This is my street.
İndim mi araçtan görev bitiyor ha. Lavuğa sıkacaktım o yüzden.
Come here and sit on my knee.
Sıkamadık ama 38 bin doları cukkaladık. 38 bin dolar cukkaladık. Ey o iyi. Lavuğa sıkacaktım da.
Do I know you?
Yarı iptal oldu. Neyse. Her neyse canlar, GTA işte Big Mission Pack'in, GTA Vice'nin Big Mission Pack modunun bu bölümünde bu kadar.
Better you than me.
Big Mission Pack artı bir de HD Edition modu var. GTA Vice işte zaten bunu önceki bölümde göstermiştim. HD Edition modunu da kurayım dedim daha güzel olsun diye. Her neyse canlar, Big Mission Pack'in ve HD Edition'ın bu bölümden bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.